Kara para ne? Aklama nasıl oluyor? Kara para eşittir suçtan elde edilen gelir. Demek ki ilk önce bir suç işleyeceğim. Ne olabilir bu suç? Dolandırıcılık, hırsızlık, uyuşturucu ticareti, yasa dışı bahis. İşte bu suçlardan elde edilen gelir kara para oluyor. Ne dikkatinizi çekti? Kara para aklama diye müstakil bir suç yok. Önce kara paranın elde edildiği başka bir suçun işlenmiş olması lazım. İşte bu önceki suça öncül suç diyoruz. Peki her dolandırıcılık suçu aynı zamanda kara para aklama suçunu teşkil eder mi? Hayır. O halde aklama ne? Para elde ediyorsunuz ama bunun kaynağı sizin iş ve mesleğiniz, ticari faaliyetiniz değil. Örneğin birini dolandırdım, para banka hesabıma yattı ya da elimde. Şimdi normalde ben bu parayı ticaretten elde etmiş olsaydım bu paranın bir faturası olurdu. Çünkü mal sattıysam fatura kesmek zorundayım. Ama dolandırıcılıktan, uyuşturucu ticaretinden gelir elde ediyorsam bunlara fatura kesemem. Çünkü yasal ticaret yapıp da mal veya hizmet satıp da gelir elde etmedim ki. Suç işledim de para oradan geldi. Ortada yasal bir ticari meta yok ki neyi faturalandıracağım? Ne yapabilirim? 1. Sahte fatura keserim. Neden? Banka hesabım incelense, yetkili bana sorsa nereden geldi bu para? Faturasını gösterip diyeceğim ki mal sattım. Böylelikle paraya meşru yoldan elde edildi süsü veriyorum. Suçtan elde edilen geliri sanki ticaretten elde edilmiş gibi gösterdim. Yani kara parayı aklıyorum. 2. Diyelim hiç fatura falan düzenlemedim. Bu kara parayla, yani suçtan elde edilen gelirle bir mal aldım. Ev, araba, evin bedelini bu kara parayla ödedim. Suçtan elde ettiğim parayla. Ne yaptım? Parayı dolaşıma soktum. Yine akladım. Ev değil de bitcoin aldım. Ya da parayı yurt dışına çıkardım. Yurt dışında harcadım. Mücevher, altın, ayakkabı, çanta aldım. Kara para aklama suçu. Şimdiki adıyla suç gelirini aklama suçu. Bu suçun oluşması demek ki öncesinde başka bir suçun oluşmuş olmasına bağlı. Öncül suç. Gelelim kritik yere. Vergi kaçırma suçu. Kara para aklama suçunun öncül suçunu teşkil eder mi? Dolandırıcılık gibi, uyuşturucu ticareti gibi, yasa dışı bahis gibi öncül bir suç mudur? Hayır. Çünkü vergilendirmeniz gerektiği halde vergilendirmediğiniz para suçtan elde ettiğiniz para değil. Kara para değil yani. O parayı suç işleyerek elde etmediniz. Meşru yolla kazandığınız paranın, örneğin ticaret yaparak kazandığınız paranın vergisini ödemezseniz sadece vergi kaçırma suçu işlemiş olursunuz. Çünkü bunun temelinde kara para yok. Helal para var. Siz yasal meşru kazancınızın vergisini ödemeyerek suç işlediniz. Vergi kaçırma suçundan yargılanırsınız. O başka mesele. Şimdi gelelim Dilan Polat'a. Kara para akladı mı? Neden tutuklandı? Neden 10 ay hapis yattı? Ve neden çıkarıldı?